<clears throat> Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Ben demin 8199 liraya bir laptop paylaşımı yapmıştım. Hem YouTube topluluk tarafından hem de Instagram tarafından. Sonradan sağ olsun Tardis Discord'dan hemen böyle bir duyuru yaptı. Arkadaşlar 7760 liraya şu anda Asus TUF Gaming FX706 LI HX175 kod adlı bir laptop var. Şu anda bu laptop arkadaşlar gerçekten bu fiyata bulamayacağınız bir ürün. Ben bu laptopu 8799 lirayken bile tavsiye etmiştim. O fiyata bile alınacağını söylemiştim. Şu anda bu laptopun gerçekten çok uygun bir fiyata düştüğünü görüyorum. O yüzden birazcık böyle canlı yayında bir duyuru yapmak istedim sizlere. Şu an bu canlı yayın neden böyle oldu? Tamam. Şuradan linki de paylaşayım. Yok, 1050 değil arkadaşlar, bu 1650 Ti. Bu bilgisayarda arkadaşlar 17.3 inç boyutlu 144 Hz ekran bulunuyor. Yani 8 GB RAM, 512 GB SSD var, 4 GB GTX 1650 Ti ekran kartı var. Bu özelliklerde kesinlikle kaçmaz. Yani bu özelliklerde gerçekten 7759 liraya böyle bir bilgisayarı hayatta bulamazsınız. Kesinlikle satın almanızı tavsiye ediyorum. Şuradan linki de tekrardan paylaşıyorum. Çoktandır canlı yayın açamıyordum. Yani çok müsait olamıyordum. Böyle bir fırsat geldi. Bunu da duyurayım dedim arkadaşlar. Çünkü demin YouTube topluluktan da paylaşım yapmıştım. Görenler olmuştur. Gidip de yani 8200 liraya almasın kimse diye hemen bir canlı yayın başlatmak istedim. Oyun Delisi selamlar. Biraz böyle şeyde yapabiliriz. Muhabbette edebiliriz yani. Çok uzatmayacağım videoları. Çünkü artık YouTube canlı yayınlarını kısa kesmekten yanayım arkadaşlar. YouTube'da çok uzun videoları paylaşırsanız, yani 2 saat 3 saatlik canlı yayın tekrarlarını paylaşırsanız çok iyi sonuçlar olmuyormuş. Onu gördüm. Yani kanalın izlenmeleri aniden düşmeye başladı. Bütün şeyler, analiz verileri dibi boylamaya başladı. Bu uzun videolar çekip YouTube'a yükleyip onları da izletemezsek sıkıntı oluyormuş. <clears throat> Aynen, stokta 10 tane varmış. Yani belki bu bittiği zaman yine Amazon'daki iyi bir fiyata dönebilir. Yani 8200 liraya da alınır ama 7760 liraya kesinlikle kaçmaz arkadaşlar. İyiyim kardeşim Mehmet Can Aktaş. Teşekkür ederim. Bu daha fazla düşmez arkadaşlar. Kesinlikle bu fiyatı alın. Yani oyun testlerini falan sallayın. Bu bilgisayarı alın, memnun kalacağınıza eminim. Yani inanın şu an acaba diyorum ben de mi alsam, yani şu Nitro'yu satıp da bir tane TUF mu alsam diye düşünüyorum yani. Hemen link bırakayım tekrardan. Şu an gözüküyor değil mi linkim?
Stritch selamlar, hoş geldin. Hemen o şeyi de gösterelim. Turkcell Pasaj'da bir tane HP Omen var. Stritch, bunu alırsan 8000 liraya falan satabilirsin. Hatta 8500'e koy, muhtemelen zamanla gider. Dolar çok yüksek. Yani dolara da bakalım arkadaşlar. Yani dolar 8.19 dolar. Şu laptopu da arkadaşlar 11.000 lira bandında tavsiye isteyenlere tavsiye ediyorum. 11.099 liraya RTX 2060 laptop var. Hem de HP Omen. Valla Tardis aynen bir anda yayın ve çok teşekkürler. Yani bilgilendirmesen şu anda en ucuz laptopu tavsiye ettim falan diye 8199 liraya şey yapmış olacaktım. Millete pahalıdan ürün aldırmış olacaktım. İnşallah alan olmamıştır bu arada. Alan varsa iade etsin, Trendyol'dan alsın yani. Çok net söylüyorum. Dell GB SE 8700'e RX 5600 M'li en iyi ekran kartlı laptop olabilir o fiyatta. Ama 60 Hz ekranı var ve çok ısınıyor. Yani ısınma tarafını ben çok kafaya takmıyorum, biliyorsunuz beni yani, ama o 60 Hz ekran biraz can sıkabilir. Hikaye tabanlı oyunlar oynuyorsanız kesinlikle alınır. Ama CSGO, LoL, Valorant gibi oyunlarda birazcık sıkıntı olabilir. Aynen, bu resmen stok eritme ya. Ama 10 tane varmış gerçi. Yani belki bu yayın esnasında bitmiş bile olabilir yani. Bitecek bile olabilir. Hakikaten düşünüyorum yani şu anda bir limitim falan olsa bir tane alırdım gibime geliyor yani hani kendi laptopumu bir şekilde satardım. 1000 lira 1500 lira falan bir şeyle, ekstra maliyetle 17.3 inçe geçmiş olurdum. Gerçekten çok çekici bir laptop. Bir tane de 8 GB RAM taktığınız zaman arkadaşlar mis gibi olur yani. Ekran kartı için ben biraz daha beklemekten yanayım ama net bir şey diyemiyorum. Yani hiç düşmeyebilir arkadaşlar. Bir sene boyunca ekran kartları bu fiyatta kalabilir. O yüzden net bir şey diyemiyorum. Yani ben elime ürün geldiği zaman incelemeye devam edeceğim. Piyasadaki mevcut fiyatlar doğrultusunda öneri videoları yapmaya da devam edeceğim. Ama fiyatlar düşerse de bunun sorumlusu ben değilim. Çünkü piyasayı ben yönetmiyorum. Yükselebilir, düşebilir, hiçbir şey diyemiyorum arkadaşlar. Yani bu şey çok zor. Yani Ethereum hala 2200 dolar seviyesinde. Dünya hala pandemiyle kasıp kavruluyor. Bütün ülkelerde şu anda ekran kartları zaten çok pahalı. Vallahi Ozan çıldırmalık yani. Şu an 6000 lira limitim olsa ve bu laptopu alacak olsam sinir olurdum gerçekten. Monster. Monster mı Asus TUF mu? Şu an Monster'ın bu seviyede bir laptopu yok arkadaşlar. Bu eşsiz bir şey yani. 7760 lira inanılmaz bir şey yani. Tekrardan link paylaşayım.
Bak GTX 1660 Ti'lisi da güzel evet ama aradaki fiyat farkı da çok yani. Şimdi 8700 veremeyenler de olacaktır. Taha evet bak onu da açalım hemen. Şu 12.300 liraya bir tane Lenovo Legion var. Mert aldın mı? Hayırlı olsun. Şurada hemen laptop şeyine bakalım. Bu ne be? 5800 H'lı mı gelmiş? Oha. Abi muhteşem. Bak bunu da paylaşayım arkadaşlar. 14.199 liraya Ryzen 7 5800H RTX 3060. Şu an resmen masaüstü fiyatına laptop yani. 14.000 liraya böyle bir masaüstü toplayamazsınız bu ekranla. Halil evet yükseltebiliyorsun RAM'ini. Selamlar Melih. Şurada bir tane Lenovo Legion olacak. Onu da paylaşayım. Şunu silelim buradan. Çünkü zaten daha ucuzu var. 15 ekranlısı da var onun. Cenk. Ama o fiyata değil tabii ki yani. O 7759 lira çok ucuz fiyat. Şöyle yapalım. Lenovo Legion yazsak zaten şuradan çıkar. Ben zaten defalarca bakmıştım ama bu 14.900 olmuş. Bu zamlanmış yani. 4800H yazsak şuraya. Heh, TARDIS attı. TARDIS adam ya. 12.200 lira arkadaşlar. Haez, bu kesinlikle TUF'u al. Yani Monster Abralar falan gerek yok. Trendyol güvenilir Kerem. 7500 lira olan laptop bence en azından 3 sene götürür. 3 senesi çok rahat var. Şu an gerçekten çok iddialı bir bilgisayar. Yani 7700 liraya hakikaten böyle bir şey bulamazsınız arkadaşlar. Ben şimdi burada bu videoyu kesmek zorundayım arkadaşlar. Böyle bir tavsiye yapmış olayım. Bunun canlı yayın tekrarını da kanala koyacağım zaten. Benim artık gitmem lazım. Çocuğumu almaya gideceğim. Aklınızda bulunsun. Discord'da da gelin. Discord'un da linkini TARDIS paylaşsın buraya. Discord'da böyle fırsatları yakalayabiliyorsunuz. Ben de kendi Discord sunucumuzda gördüm. 7759 lira olduğunu görmemiştim gerçekten. Topluluk mesajını sildim. Instagram paylaşımını sildim. Discord'a gelin arkadaşlar. Bu laptop'un kronik sorunu falan yok arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. O kronik sorunlar falan çoğunlukla abartmalardan ibaret. Ya işte SSD'si soğutma sistemine yakın diyorlar. Kaç tanesinin SSD'si bozulmuş? Yani bu laptopu kullanan bir sürü insanla muhatap oldum. Hiç SSD'si bozulan da görmedim yani. Discord linkini TARDIS paylaşsın aynen. Ben artık veda ediyorum arkadaşlar. M1 MacBook Air hakkında hala bir video çekemedim ama çekmem lazım. Ona da bakacağım. O yüzden görüşürüz diyorum. Kendinize iyi bakın. Bugünlük bu kadar. Görüşmek dileğiyle.